Merhaba arkadaşlar, bugün size logo yapımını göstereceğim. Çember aracımızı alıyoruz. Shift'e basarak bir tane çember oluşturuyoruz. Ve bunu daha sonra ortalıyoruz. Daha sonra nesneden yola tıklıyoruz. Düğüm aracını alarak bu şekilde kare haline getiriyoruz. Ve daha sonra buna iki kere tıklayarak şeklimizi göz haline getiriyoruz. Daha sonra shift'e basarak siyah tıkladığımızda kontrol haline alıyor. Normal çarpıya tıkladığımızda içindeki renk gidiyor. Ve bir daha kontrol D yaptığımızda ve hareket aracımıza geldiğimizde resmi doksan derece döndürüyoruz. Ve bu ikisine tıklayıp nesne kontrolden yola deyip birleşim yapıyoruz. Şu an resmimiz iki tane göz halinde. Ve tekrar kontrol D'ye basıyoruz. Şu an resmimizi iki kere kopyalamış olduk. Ve daha sonra istediğiniz bir rengi verebilirsiniz. Şu güzel gibi. Bundan sonra hareket aracındayken seçimi en aşağı indire tıklıyoruz. Daha sonra yol ve dinamik offset diyoruz. Bu yukarıdaki küçük karecik, bunu tutarak büyütüyorsunuz. Şöyle güzel. Ve daha sonra pen tool'umuzu alıyoruz. Ve birleşim noktalarına küçük üçgenler yapacağız. Böyle. Bunu her köşesinde yapıyoruz.
Ve daha sonra hareket aracımızı alarak hepsini seçiyoruz. Ve daha sonra nesneden yol diyoruz. Hepsi seçiliyken yol birleşim yapıyoruz. Ve daha sonra shift'e basarak üstteki şeklimizi seçiyoruz. Ve fark yapıyoruz. Gördüğünüz gibi iç içe geçmiş gibi oldu. Şu an logomuz bitmeye çok yakın. Ve daha sonra filtreler. İstediğimiz renkte bir kontur verebiliriz. Biraz büyütelim konturumuzu. Şöyle güzel. Logomuz olmuş bulunmaktadır.